Geri çekilin.
Yapabileceğini söylemiştim.
Ha? Ben bir periyim. Tara. İşe yaradı. Hey, neler oluyor? Herkes hazır mı? Hep beraber şimdi. Vurun! Ha. Yine de cadısınız ve benden hoşlanmıyorsunuz. Ah! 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 Yaratıklarla uğraşmamayı öğrenirsin. Tabii ya, kökler. Vurmam gereken yer orası, yeraltı. Ah!
Ah! Ah! Dikkat et lütfen.
Merak etme, ne yaptığımı biliyorum.
Aman tanrım, bu çember bizi alevlerden koruyacak mı yani?
Evet, odanın ortasına doğru gidelim. Ah! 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 Al şunu. Ah! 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 Hı? Ah! Ah! Seni çirkin cadı. Ah! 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 Tanrım. Ah! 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 Aileme saldırdığın için çok pişman olacaksın. Ah! Ah!
Ah! Ah! Ah!
Aa, eve gitmeliyiz, fırtına çıkacak.
Benden kurtulduğunu mu zannettin Icy? Ama yanıldın. Ah! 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 Anlaşılan ıskaladı. Ah! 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 Ah, hayır! Kenara çekil.
Yoksa...
Kim bu?
Acaba o... Ah! Bu o!
Ah! Ah!
Ah!
Ah!
Bu da ne böyle?
Senden hiç hoşlanmıyorum.
Ah! Icy!
Ne yapıyorsun kızım?
Ah!
Ödeşmek istemiyor musun? Öylece gitmemize izin mi vereceksin?
Ah! Ah! Ah!
Hayır! Hayır!
Ah! Bundan böyle hiçbir şey aynı olmayacak. Dur bir saniye. Aa, bu adam. Ruhunu görebiliyorum. İnanılmaz. Ruh insanın gerçek doğasını ortaya çıkarır. Bunu tekrar denemek istiyorum.
Hey, nereye bakıyorsun? İnsanları gözetlemek kaba bir davranıştır.
Affedersiniz.
Bu onun hayatının fırsatı. İşte tuzağımıza düşen bir zavallı enayi daha.
Başına neler geleceğinden haberi bile yok. Çok iyi.
İnanın bana, çok üzgünüm.
Biliyorum. Bunu görebiliyorum. Ah, sizi hayal kırıklığına uğrattım. Bunu biliyorum ve çok üzülüyorum. Aslında ne hissettiğinizi biliyorum. Benim güçlerim var.
Liseye gelecek yıl gidebilirsin. Şu anda evde olmandan çok mutluyuz.
Gerçek duygularınızı görebiliyorum. İkiniz de mutlu değilsiniz. Aa, hiçbir şey, sadece Winx.
Ve saçlarının değişmeye başladığını, yeni saç renginin diplerinden yayılmaya başladığını hayal edeceksin.
Harika, bak neler oldu. İlk yapmanız gereken asanızı sallamak, parmaklarınızı şıklatmak, burnunuzu oynatmak ve tamam. Her şey yorulmadan oluverir.
Yok ol kabak!
Vay canına. Yüzsüzlük yapma Riven. İnsanlara karşı daha saygılı olman gerek. Biraz sihir kullanayım. Büyüyün minikler. Aa, güzel.
Emin ol.
Ah.
Da yok.
Tatlı rüyalar. Gerçekten üzgünüm Kiko. Hadi gel. Aa, anne, birkaç tane kalmış. Buyurun.
Bize acilen bir karşı sihir lazım. Hadi daire oluşturalım. Benimle tekrar edin. Bir zamanlar neyse yine o olsun.
Bir zamanlar neyse yine o olsun.
Bir zamanlar neyse yine o Bir zamanlar neyse yine o olsun.
Bir zamanlar neyse yine o olsun. Koruyucu bir kalkan oluşturmalıyız. Bir güç kalkanı gibi.
Pekala öyleyse iş başına.
Ah!
Oksijen kabarcığını büyütmeme yardım edin.